Herkese selam arkadaşlar. Bugün Age of Civilization 2'de Osmanlı modunun ikinci bölümünü oynuyoruz. En son bildiğiniz gibi Balkanları Osmanlı'ya katmıştık ve İtalya bizden Libya'yı almıştı. Şimdi İtalya'dan bir intikam almamız lazım. Ama öncelikli olarak Almanya ve Avusturya Macaristan'la ilişki geliştirip onlarla müttefik olmamız lazım. Ki sırtımız sağlam bir yere dayayalım. Şöyle bir Almanya'ya bir ittifak deneyelim. Muhtemelen Avusturya Macaristan yüzünden bizi istemiyor. Hemen onlarla da ilişki geliştirelim. Avrupa'ya sonra gideceğiz ama öncelikle hedefimiz İtalya arkadaşlar. İtalya'nın şöyle bir ekonomisine de bakayım. İtalya'yı da tokatlarız. Hemen askerlerimizi basalım. Zaten şurada bir 184 bin kişilik ordumuz var. Hemen daha da artıralım ordumuzu. Paramız da var zaten. Artı 58 bin zaten şeyim var. Gelirim var altından yana. Hemen şuradan seri seri abi basayım askerleri. İtalya'ya yürüyeceğim. İtalya adasını alacağım. Yarım adasını daha doğrusu. Şöyle askerlerimizi gönderelim. 200 bin kişi yeter sanırım. Ama biraz daha basayım. Ne olur ne olmaz. Şöyle. Seri seri basalım askerlerimize. Hemen bunları gönderip İtalya'ya yürüyelim. Önce kendi toprağımız olan Libya'yı alalım. Bizden aldığı toprağı alalım. Şöyle 300 bin kişilik ordu. Ya da önce İtalya'nın içine mi gireyim? Aynen öyle yapayım. Askerlerimizi götürelim mi? Liman nerede vardı? Şurada. Hemen şuraya çıkartalım. Aha, eksiye düştü çünkü hepsi denizde. İşte kurtarırız ya. Buraya gelse tamamdır. Şimdi hemen savaş ilan et diyelim. İtalya'ya doğru savaşa başlayalım. Şu ana hattan çıkalım. Şöyle. Şöyle gönderelim. 20.000 kişilik. Yine 20.000 kişi. Bir 20.000 daha. 20-20 basmış adam. Şimdi bu ordu ileri doğru gitsin. Bu ordu şuraya doğru gitsin. Bu ordumuz da çizmenin altına alsın. Aynen şöyle. Oo, alamadım. Ve o benden aldı. Hemen şu orduyu şuraya atsak. Bunu buraya atsak. Bu şöyle bölelim bunu da. Seri seri hemen İtalya'yı da bitirelim.
Buradan bir 113.000 geliyor. Hemen şöyle arkamıza bir 20.000'i geri gönder. Şunu arkaya doğru. Hayır ya, buradan gelecek 30.000 birim. Şunu şuraya alalım. Şu çizmeyi bitireyim. Arkadan bir saldırı. Üf, dağıttı yalnız ordumu. Sen kaçındın İtalya, bekle. Ey İtalya bekle. Şunu şuraya al. Şu 5000 şu öne al. Bunu şuraya at. Şunu da çizmenin bir yerine git. Şuradan asker basabiliyor muyum acaba? Abi 3000 asker ne ya? Adam 30.000 yedi. Hemen şu İstanbul'dan. Paramız da var. 20.000. Bundan sonra bir 20.000 de burada. Şuradan da bir 14.000. Bursa'dan da bir 22.000. Tamam, bunları şimdi savaşa sokarsak kazanırız. <clears throat> Adam yalnız şaka gibi kredi çekti muhtemelen. Kredi çekme özelliğini kullandı. Yoksa sanmıyorum bu kadar dayanamazdı. Bunlar düşmeden hemen şuraya takviyeleri yollayalım. Gidiyor mu? Gidiyor. <clears throat> Yalnız şu an dayak yiyorum ama hadi bakalım. Bari şu adayı elde tutalım ya. Adayı elde tutarsak en azından belki orayı alırız sadece. Bir de Libya'yı almamız lazım ama ben bitireceğim. İtalya'yı yaşatmayacağım. Şu askerler de varsınlar. O zaman hücuma kalkarız. Abi adam şaka gibi ya. Şöyle al kardeşim. Sen böyle git. Heh. Bunu aldık. Orada gitti. Burada bir 20.000 mi vardı? Şöyle gönder. Bunu buraya at. Şunları da şöyle geriye doğru gönderelim. <coughs> Yenilmiyor ya. Şuraya takviye yollayalım. 10.000 gene basmış. Allah belanı versin İtalya. İşte biz de böyle toplu şekilde gideriz. Şuraya git. Tekrardan bir asker yollayalım oraya. Bu sefer Akdeniz'den yollayacağım. 20.000.
23.000 paramız da var. Bayağı var hem de. Şöyle gönderirsek. Bunlar da vardı mı? Bunlar da Libya'ya mı yollasam ya? Dur bakalım şimdi. <clears throat> İtalya'yı şu an tokatlıyorum arkadaşlar. Tüm ordumu gönderdim. Şunları da şuraya toplayayım. <clears throat> Evet şöyle. Adam ama yenilmiyor. 10.000 10.000 gene geliyor. Hemen şu ordularımızı Mersin'e toplayalım. Memlekete toplayalım. Buraya da bir liman yapalım ki uğraşmayalım. Tamam. Oh geliyor tokatlamaya. Şunları bir alalım. Hemen gönderelim. Şöyle. Şöyle. Ay gene girdi içime. Şerefsiz. Ama şurayı da kapatalım ya. Şöyle. 6000 birim atalım da gelmesin. ATL'de 6000 geliyor. Of 9000 daha getirmiş. Ya İtalya ne illet bir şey çıktın sen ya. Siz de Libya'ya gidin lan. Libya'yı da alalım. Parası düşsün maksat. 39.000 oraya çekti. Gördüm. Şimdi hücum vakti. Geliyorum. Of 14.000 daha çekti oraya. Nasıl yapalım? Şimdi giremedik. Şunu şöyle bir 30.000 oraya gönder. 20.000 de buraya. Ve İtalya, Libya'ya da girdik. Libya'mızı da geri alalım. Şimdi şunları şuraya gönder. Bunu da şöyle dağıta dağıta her tarafını işgal ede gidelim. Şu uf 53.000 birim ve 9.000 kaldı. Çok iyi. O da gitti. Tamamdır. Şimdi bunun gücü kalmadı. Tüm askerini harcadı. Sanırsam, umarım öyledir. Hemen ilerlemeye devam edelim. Şimdi birazdan ilhak edeceğim zaten. Abi inatla asker getiriyor ya. 5000 getirmiş. Buraya biz o zaman şöyle bir 5000 daha atalım. 8000'i de şöyle gönderelim. Biraz daha asker basın. Ege ordusu yapalım bu sefer de. Çanakkale'den 14.000. Buradan da 14. İzmir'den 22.000. Çok iyi. Aydın 12. Bodrum'dan 14. Buradan 33.000 birim. Çok iyi oldu. Şimdi hemen bunları gönderelim. 5000 birim de daha geldi ve yine tokatladım. İnat da geliyor ve yine 24.000 birim var. Hemen buradan 4.000 daha geliyor. Hemen şurayı tutalım ya. Ege ordularını da hemen göndermeye başlayayım. Şuraya bir çıkartma yapayım ya. Ondan sonra sen de şuraya çıkart. Sen buraya. 12.000 birimi de şuraya yollayalım.
Bu da burayı fethetmeye başlasın. 14.000 birim. Sen buraya gel bakalım. Ve 33.000 birim. O da şuraya desteğe gitsin. Ki orada bizi tokatlamasınlar. Başkenti sanırsam orası. O yüzden oraya yükleniyor. Sürekli bir sevkiyat yapıyor. Ha, şu 19.000 birimi şöyle gönderelim. Evet, gene gelmeye başladı. Uf, yine felaket ordu yapmış. Sıkıntı yok. Alacağız. Bu sefer bitireceğiz bunu. Tarih sayfalarına kaldıracağız onu da. Tozlu raflarda anılacak artık İtalya. Az kaldı. Ama o bizi kaldırmasın da dikkat edelim yine de. Şöyle hemen. Yine geldi. Nerede lan benim askerler? Oo, hepsi buraya mı geliyor? Nane yedik. Barış yapacağım ya. İtalya'da olm. Aha. Hoppa. Rus İmparatorluğu da bize girdi. Bu çok kötü oldu şimdi. İtalya'da aha. Ne diyor? İttifak Almanya ne diyor? Almanya ile beraber girelim ya bari. Dur bir bakayım ya. Abi şu an Birinci Dünya Savaşı başladı galiba. Aynen. Aynen, bu çok kötü oldu. Bizi Afrika'da barındırmazlar. Rusya zaten devasa bir şey ya. Almanya ile beraber, Avusturya, Almanya beraber açacağız artık. Şimdi ben Ruslara karşı şu cepheyi korumam lazım. Abi felaket gelecek şimdi bunlar ya. 14.000. Valla basabildiğimiz kadar basalım. Rusları soğuk denizlere dökelim. Şöyle hemen. İtalya gel kardeşim, barış yapalım. Vallahi fazla bir şey istemiyorum. Gel be. Oralarda senin olsun. Şimdi hiç uğraşamam. Şu adayı bana ver. Doğu Akdeniz'i elde alalım da. Elde tutalım. Şöyle ver bana. Kabul et. Lütfen beni uğraştırma. Kabul etti mi? Öf, Asinos. Pers'le de mi savaşacağım ben? Abo. Asimilasyonlar bitmiş. Ben şimdi şu an kimlerle savaştayım? İtalya'da değilim. Abi Persler İran'da geldi ya. Üf, çok kötü oldu bu. Hemen o sınıra da asker dizeyim. Bayağı dizeceğim hem de. Şöyle yetiştirmeye başlayayım.
Çok sınır hattımız çok geniş. O yüzden sıkıntı ve şimdi ekonomik sıkıntı yaşamaya başlayacağız biraz sonra. Valla barış yapabildiğimde barış yapacağım. Hiç uğraşmayacağım. Daha sonra teker teker gireceğim. Şunu arttır. Şimdi şuradan gelecek muhtemelen. Yok, burası şey değil gerçi de. Şuralarda da basayım. Biz şimdi deneyelim ya. Perslerle barış yapalım. Kanka o iki toprak senin olsun. Tamam mı? Ben sonra senden kat kat alırım zaten. Kabul et, çık. Helal olmuşuz. Gelin lan, siz de gelin amına koyayım. Niye ben tek savaşıyorum ya? Ve Fransa, Rusya. Gelin lan. Abi niye gelmiyorsunuz? İtalya gel kanka. İttifak yok diyor. Allah'ım ya Rabbim ya. Neyse, bunlar da savaşta da ki birazcık şeyimiz olsun. Şöyle bir kontrol edeyim. Arkadaşlar bu videoda da bu kadar olsun. Bir dahaki bölümde hem savaşı bitirelim, hem <clears throat> İtalya ile olan savaşımız da yarıda kaldı. Alamadık, bitiremedik. Şuraları aldık. Kendi topraklarımızı bile tekrar alamadık İtalya'dan. Şimdi öteki bölümde Rusya, Persler, ondan sonra Fransa, hepsini tokatlayacağız. Zaten Almanya ile beraber, Almanya ile ve Avusturya Macaristan'la. Bu videoda bu kadar olsun. Görüşmek üzere, bay bay.